Switch case nedir? Ne gibi durumlarda kullanılır? Ne işe yarar? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle gerçek hayattan bir örnek vermek istiyorum. Mesela A T M'ye gittiğinizde para çekme butonu var, para yatırma butonu var gibi bir sürü buton var. Onlara basıyorsunuz. Mesela hangi işlemse ona yönlendiriyor sizi. O bir switch case örneği. Hemen göstermeye çalışayım size. Şöyle bir seçenek ekranı tasarladım vakit kaybolmasın diye önceden. Şimdi çalıştıralım bunu, görelim. Mesela bire basınca para çekme, ikiye basınca para yatırma, üçe basınca çıkış ekranı yapmak istiyoruz. Şimdi bunun için bir değişken tanımlıyoruz. Integer değer diyelim. Daha sonra bu seçim ekranı geldikten sonra kullanıcıdan bu değeri alalım. Ardından switch case yapımızı oluşturalım. Switch e, yazıyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz. Bunun içerisine kullanıcıdan gelen değeri veriyoruz. Yani değer değişkeni. İsmi farklı olabilir. İsterseniz A deyin, B deyin, fark etmez. Ee, daha sonra durumlar. Mesela bizim durumlarımız ne? Case bir. Kullanıcının bir girme durumu. Burada ne yapacağız? Para çekiliyor diyelim. Basitçe şöyle yazdıralım. Ardından break koyuyoruz. Bu break neden koyuluyor? Aha, açıklayacağım. Case iki var mesela. ikiye basma durumu. Cout para yatırma. Parayı yerleştirin diyelim. Endline diyelim. Break koyduk. Noktalı virgül unutmayalım. Bir de üç durumumuz var. Burada direkt break koyuyoruz çıkış olduğu için. Bir de default diye bir case'imiz var burada. Bu default ne oluyor? Kullanıcıdan bir, iki, üç değerlerini kabul ediyoruz ya biz. Mesela dört değerini girdiğinde ona karşılık bir seçeneğimiz yok. O yüzden mesela bir, iki, üç dışında bir değer girdiğimiz zaman çalışacak kod bloğu burası. Yanlış değer girdiniz diyelim. Girdiniz. Nokta endline diyelim. Burada da break attık. Mesela bir, iki, üç haricinde ne girerse girsin default çalışacak. Yani buradaki yanlış değer girdiniz. Hemen test edelim. Mesela bire basıyorum. Para çekiliyor dedi. ikiye basalım. Para yatırma, para yerleştirin. üçe basalım. Çıktık zaten direkt çıkış olduğu için. Ve farklı bir değer girelim. on beş girelim. Yanlış değer girdiniz. Gördüğünüz gibi. Switch case bu kadardı. Şimdi şu break neden koyuyoruz onu anlatacağım. Mesela case bir çalıştı. Bu işlem çalıştıktan sonra break komutu çalışıyor ve switch yapısından dışarıya çıkıyor. Bu komutlara hiç bakmıyor bile. Örneğin ikinci durum çalıştı. Aynı şekilde break ile çıkıyor. Diğer üçüncü duruma ve default'ta hiç bakmıyor. Fakat bunu koymazsak ne oluyor? Ona bakalım.
üçte break zaten vardı çıkış durumu olduğu için. O kafanızı karıştırmasın bu. Ya da bunu da silelim, fark etmez. Daha rahat anlaşılsın. Mesela bire basıyorum. Bütün durumlar çalıştı gördüğünüz gibi. Sadece bir durumu çalışması gerekirken parayı yatırma, yanlış değer girdiniz. Bu da çalıştı. Bu neden oluyor diye araştırdım internette. Ya bunun için şöyle diyenler var. Dilin tasarlanma aşamasında daha switch case yapısı yeni bir e, yapı olduğu için bunun üzerine yeterince düşünülmemiş ve bu yüzden de bu break tasarlanırken bir hata olarak kalmış diyenler var. Bilemiyorum ama koymadığımızda böyle bir hata çıkıyor. Bunu da bilin istedim. Break koyduğumuzda gayet düzgün çalışıyor.